Eğirdir Belediye Başkanı Sayın Mustafa Özer ile birlikteyiz. Şu anda Altınkum Mahallesi Nafiz Yürekli e, Malikanesinin yanındaki Eğirdir Belediyesi'ne ait rekreasyon alanındayız. Burada hummalı bir çalışma gördük. E, Başkan Bey'e rica ettik bize anlatması için. Burada ne gibi çalışmalar yapılacağını e, Başkanımız Bey'den dinlemek istiyoruz. Buyurun başkanım.
Öncelikle e, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum sevgili Abdullah Beyciğim. E, biz bayramın bitmesiyle birlikte Fen İşleri Müdürlüğümüzce, e, Park Bahçeler Müdürlüğümüzce ve e, tüm sahadaki birimlerimizle birlikte eksiksiz olarak, hatta aşağıda şöyle bir alabiliyorsanız siz de lütfen Emel Hanım, e, tüm e, belediye personelimiz hızlı hummalı bir çalışma. Yani tüm ekipmanlarımızla, tüm saha personelimizle birlikte e, Nafiz Yürekli e, rekreasyon e, sahamızda hummalı bir çalışmalara başladık. E, hepimizin bildiği gibi bu bölge Eğirdir'imiz için cazibesi olan, e, halkımızın, e, günübirlik tatilcilerimizin de yoğun ilgisi olan bir bölge. Lakin yıllarca atıl kalmış, yıllarca maalesef ilgilenilmemiş, yıllarca e, hurdalık diye tabir ettiğimiz şekilde kalmış bir bölge. Ben e, Ramazan öncesi yapmış olduğum planlamada Ramazan'ın bitimiyle birlikte, bayramın bitimiyle birlikte hızlı bir şekilde e, ekiplerimize e, çalışma emrini vermiştim. Bu bağlamda görüyorsunuz cumartesi günü, bugün hafta sonu olmasına rağmen hummalı çalışmalarımız devam ediyor. Hatta şöyle ağaçlarımızı da göstermek istiyorum Emel Hanım size. Şimdi ne bu yerdeki çalı çırpı diye sorarlar vatandaşlarımız. Onların da tüm doğru bilgiyi, her şeyin doğrusunu bilmeye hakları var. Yaklaşık yer yer üç ve dört metre civarında e, özellikle çam ağaçlarımıza budamak suretiyle e, buraları güzelleştiriyoruz. Çünkü ne demiş atalarımız? Bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur. Biz bu dağ olan yere bağ yapmaya karar verdik. Yani Eğirdir'imiz gerçekten dünyanın en güzel lokasyonlarından bir tanesi. Mükemmel bir yerde yaşıyoruz. Yüce Rabbim bize öyle güzel yerlerde e, Dünyaya getirmiş ki gerçekten e, Emel Hanım bu güzel yörenin, güzel yerlerin kıymetini bilmek lazım. Gerçekten buralar bizim için kıymetli, değerli. Biz de bu güzel yerlere birer cennet bahçesi yapmaya çalışacağız. Ayrıca ben Akın Gazetesi imtiyaz sahibi e, sevgili Abdullah Sinan ağabeyimize teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten kendisi Eğirdir sevdalısı, Eğirdir Göl aşığı birisi. Ben e, üstün gayretlerinden dolayı tüm Eğirdirleri hemşerilerimiz adına da sevgili Abdullah Bey'e çok teşekkür ediyorum. Tabii ki bununla sınırlı kalacak mı yapacaklarımız? Hayır, asla. Hızlı bir şekilde adamız, Yeşil Adamız, Can Adamız, Eğirdir Merkez, Baba Sultan Çarşı arası, e, Nafiz Yürekli rekreasyon alanımız, Altınkum plajımız hızlı bir şekilde çalışmalarımızı başladık ve bu aralıksız olarak da devam edecek. İnşallah, inşallah önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda benim kıymetli hemşehrilerim Eğirdir'imizi çok daha güzel görecekler. Her şey Eğirdir'imiz için diyoruz. Şimdi daha da güzelsin Eğirdir'imiz diyoruz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Başkanım, ee, çalışmaların yerlerini saydınız. Ben bayram tatilinde balık havuzlarının olduğu yere de gittim. Orada da bir takım çalışmalar gördüm.
Evet.
Ee, şimdiden orada da çalışmalar başlamış. Şimdi yayında onu söylemediniz ama e, orada da mükemmel bir çalışma başlamış.
Evet.
Temizlik başlamış. Onları gördüm. Çok da mutlu oldum. Yani gerçekten çok üzülüyorum beş yılın. E, geçtiğimiz beş yılın özellikle boş geçmesinden inanılmaz üzüntü duyuyorum. Bu çalışmalar hem bizleri hem Eğirdir halkını son derece mutlu ediyor diye düşünüyorum. Şimdi buradaki çalışmalardan sonra, buradaki peyzajdan sonra burası nasıl kullanılacak başkanım?
Şimdi öncelikle şunu izah etmek istiyorum. Ee, beş boş bir yıl dediniz. Ee, ben şöyle, tabii ki herkesin kendine göre görüşleri var.
O bizim görüşümüz.
Ben bunu katılmıyorum. Şöyle katılmıyorum. Muhakkak her gelen belediye başkanımız elinden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışmıştır. Taş üstüne taş koyan tüm belediye başkanlarımızdan geçmişten günümüze kadar hepsine ben ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Muhakkak bir şeyler yapmaya çalışmışlardır ama her yiğidin ayrı bir yoğurt yiyişi vardır. Ben e, demin şeyden bahsettim sevgili Abdullah Bey. E, balık havuzlarından, hayvanat bahçemizden, Rüya Park'tan bahsettiniz.
Balık havuzları, evet.
Ben oranın mimarı, e, Fen İşleri Müdürümüz, yeni Çiçeği Burnu'nun müdürümüz Cem Bey gelir misin?
Cem.
E, Fen İşleri Müdürümüz, oranın mimarı. Hepinizin huzurunda, tüm hemşehrilerimizin huzurunda Cem Bey'e teşekkür ediyorum. Üstün gayretler için. Gerçekten şöyle, biz şöyle ekip arkadaşlarıyla çalışmak istiyoruz. Gayretli, çalışkan, çalmayan, çaldırtmayan, çalışan arkadaşlarla yolumuzu devam etmek istiyoruz. Cem de yaklaşık olarak yirmi yirmi beş yıldır benim kendi şirketlerimde yöneticilik yapmış bir kardeşim. Ama gerçekten bizim Teveccühümüzü almış. Bizim onayımızı almış bir kardeşimiz. İnanın bir tane kalemin kıymetini bilir. Fenle nasıl çalışıldığını bilir. Kendisi bu konuda gayet deneyimli bir kardeşimiz. İnanın yani bir A dört kağıdı var ya sevgili Abdullah Beyciğim. Onların hesabını yapardım, ilk zamanlar kızarlardı bana. Ya abi o zaman belediye başkanı değiliz. Ya bir kağıttan ne olur? Bir kağıttan çok şeyler olur.
Tamam, çok şey olur.
Damlaya damlaya göl olur. Gerçekten devleti aliyenin, devletimizin her bir kuruşu bizim için değerli. İnanın bir tane taşın, bir tane tuğlanın, bir tane kaldırım taşının hesabını yapıyoruz. Ben ayrıca kendisine teşekkür ediyorum. İkinci sorumuza gelince e, Abdullah Bey, burayı biz ilk önce bir temizleyip, güzelleştirip bir bakacağız. Yani elimizdeki malzemeye daha net bir şekilde bakacağız.
Evet.
Nasıl bir malzememiz var? Çünkü bunu siz de gayet iyi biliyorsunuz. Burada iki tane eviniz var. Çok yakın bir yerdesiniz. Muhakkak her gün buraya gelenlerdensiniz. Burası yıllarca e, maalesef yanlış bir şekilde piknikçilerin yeri olmuş bir durumda. Biz buraya daha güzelleştirip daha modern hale getirmek istiyoruz. Elimizdeki malzemeye baktıktan sonra Tiny House diye tabir ettiğimiz Türkiye'mizin çoğu turistik yerlerinde, çoğu, çoğu doğal güzellikler içerisinde olan e, Tiny House diye tabir ettiğimiz projeler. Belki o tarz bir projede burada hep birlikte olabiliriz. Farklı bir projede birlikte olabiliriz ama şuna inanın, şundan emin olun. Ülkemiz genelindeki en iyi ne proje varsa bunu bundan sonra Eğirdir'imizde göreceksiniz. Şöyle şurayı da göstermek istiyorum emin olun size. Bak, bakın. Hatta buraya ben Fen İşleri Müdürümüze yıkalım mı, yeniden mi yapalım diye söyledim ama sağ olsun yaptıkları incelemede demin bir şey demiştim. Her tuğlamız, her taşımız kıymetli diye. Sağ olsun Fen İşleri Müdürümüz yok fazla masraf etmeyelim. Burada tüy bitmemiş yetimin de hakkı var dediler. Bu tuvaletlerimize bir hafta sonra Allah'ın izniyle modern yepyeni bir tuvalet olarak göreceksiniz inşallah. Buralarda tadilat yapmak üzere girmiyoruz. Sevgili Abdullah Beyciğim.
Çok iyi başkanım. Yalnız tabii e, biraz önce de gezdim ben buraları.
Evet.
E, sevgili hemşehrilerimizin, vatandaşlarımızın da çok dikkatli ve biraz titiz olmalarını diliyorum. Atılan çöpleri birlikte gördüm.
Evet.
E, bunlar gerçekten çok üzücü. Piknik masalarının burada yakıldığını gördük. Onlar da tabii ki üzücü. E, yapılan şeyleri de korumak gerekiyor diye düşünüyorum.
Yürüyebiliriz isterseniz Abdullah Beyciğim.
Tabii. Bu arada ben e, şunu da söyleyeyim. Siz gelmeden önce Cem'le de e, görüştük. O da bana anlattı. Çok da mutlu oldum. Bu şey, çalışmalar bizleri heyecanlandırıyor başkanım. Onu özellikle söylemek istiyorum.
Peki yeni araçlarımız heyecanlandırmıyor.
Hepsi <laughs> heyecanlandırıyor.
Bakın yeni araçlarımızla birlikte hizmetleri veriyoruz. Yani yeni iş makinelerimiz, yeni araçlarımız, yani şu var.
Evet.
Alem işler el övünür diye bir laf var, bir söz var.
Doğru.
Yani Rabbim yardımcı olanlardan, vesile olanlardan razı olsun. Özellikle Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızdan. Yani gerçekten yeni makinelerimizle daha da güzel işler yapıyoruz. Her zaman dediğim gibi her şey Eğirdir için. İsterseniz şöyle aşağıya doğru da beraber yürüyelim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere budama yapılıyor ağaçlarımızda. Bunu da halkımızı aydınlatmak adına, hani ağaçlarımız acaba katlediliyor mu?
Yok.
Asla öyle bir şey yok. Çünkü en çok doğa severlerden birisi benim. Ağaçlarımızı güzel bir şekilde buduyoruz. Bu da ağaçlarımızın sağlığı, sıhhati daha güzel olması için. Ekibimizi görüyorsunuz aşağıda. Karınca gibi bir çalışma var. Emel Hanım şöyle alabilirseniz. Gerçekten mükemmel bir ekibimiz var. Şöyle aşağıya doğru da alabilirsek. Ee, arkadaşlarımız, hemşehrilerimiz görsünler. Yani müthiş hummalı bir çalışmayla karşı karşıyayız. Allah hepsinden razı olsun. İnşallah daha güzel bir Eğirdir göreceğiz. İleride bir alanımız daha var. Orayı göstereyim Abdullah Bey.
Hay hay bakalım oraya da.
Oradan da. Evet.
Şimdi de yine Altınkum Mahallesi göl kenarında, sahil kenarındayız. Ee, burada da hummalı bir çalışma görüyoruz. Buradaki çalışmaları da başkandan yine dinleyelim istedik. Buyurun başkanım.
Şimdi şöyle. Biz ilk önce e, Emel Hanım çekebilirse lüksürümleri, burada özellikle sinek yapan, pislik yapan lüksürümleri e, yaklaşık olarak otuz ile kırk santimetre dilimler kesmek suretiyle e, bölgemize, bu muhteşem bölgemize güzel bir görünüm kazandırdık. Siz de görebiliyorsunuz, öyle değil mi Emel Hanım?
Evet.
Lüksürümleri kesince mükemmel bir görünüme kavuştu. Ayrıca şurada e, bir oğlum çekilebilir misin? Şurada su basmanı atılmış olan bir yerimiz var. Bu önceki dönemlerde e, belediyemiz tarafından burada bir tesis düşünülmüş olabilir. Farklı bir hizmet düşünülmüş olabilir. Hazır su basmanı atılmış bir yerimiz var. Ve onun etrafında da e, Emel Hanım muhteşem bir doğa var. Şu tarafı, sağ tarafımızı görüyoruz. Sol tarafımızı görüyoruz. Evet, sağımızı gördüm. Şimdi arkadaşlar çekilelim lütfen. Şimdi de gölümüze doğru şu alana bakıyoruz hep beraber. Burada müthiş bir yerimiz var. Müthiş bir alanımız var. Buralarda da yine şöyle yaklaştırabilirsen e, istemsiz mangal hareketlerini görebiliyoruz. Ateş yakmışlar. Maalesef gitmişler. Çevremizi sahip çıkamıyoruz maalesef. E, bununla birlikte biz buraya e, da rekreasyon alanı ilan ettik Abdullah Bey. E, plajdaki, Altınkum'daki, istasyon mahallemizdeki hemşehrilerimizden niye çarşı merkezde iki tane sosyal tesis var da Altınkum plajımızda e, Ufak bir e, Şelale Park isminde tesisimiz var diye e, tabii serzenişler alıyoruz. E, bizim de amacımız halkın bir çoğunluğunun taleplerine, halkın bir çoğunluğunun isteklerine cevap vermek. Bu bağlamda, bu bağlamda e, Altınkum plajımızda, istasyon mahallemizde e, bu bölgeye yetmeyen, e, isteğe cevap veremeyen Şelale Park sosyal tesislerimizi buraya almak suretiyle e, bu bölgemizde, bu muhteşem manzarada şöyle Emel Hanım e, çekebilirsen.
Güçlüyüz, cesuruz, hazırız.
Evet. Tam beni tarif etmiş.
Evet.
Tamamen beni tarif etmiş komandolarımızla birlikte.
Komandolarımız. Evet.
Allah'ım ayaklarına taş değdirmesin e, şanlı ordumuzun.
Amin, amin.
Onlarla gurur duyuyoruz bu arada. E, inşallah bölgemizin, Eğirdir'imizin demiyorum, en güzel sosyal tesislerine buraya konumlandırmak suretiyle açıyoruz. E, burada biz şu hizmetlere vereceğiz. Kafenin tarzı, kafe tarzının haricinde yeme içmede yapacağız. Yani e, belirli yeme içmelere, yani şöyle halkımıza mangalın pisliğiyle, kirliliğiyle uğraştırmayacağız. Biz burada çok uygun fiyatlarla e, halkımızın, piknikçilerimizin, mangalcılarımızın istekleri doğrultusunda onların istedikleri en kaliteli etleri burada vatandaşlarımızla buluşturmak suretiyle e, yaz başlarken güzel hizmetler vermeye çalışacağız Abdullah Beyciğim.
Başkanım çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum ilgi ve alakanız için.
Bugün için e, bu Altınkum Mahallesi'ndeki ummalı çalışmayı anlattınız.
Evet.
E, gerçekten biz de çok mutlu olduk. Umarım izleyiciler de mutlu olacaktır.
Kesinlikle.
E, bugünkü röportajımız, bugünkü sohbetimiz için teşekkür ederim. Ancak birkaç gün sonra, bugün sadece bu bölgeyi ele aldık. Birkaç gün sonra tekrar bir sohbet edelim. Hani sizin deyiminizle e, çay, simit sohbeti yapalım.
Son bir yılımızı değerlendirelim demiştiniz.
E, son bir yılı değerlendirelim. E, çok çok teşekkür ediyorum başkanım.
Ben teşekkür ediyorum. O zaman inşallah üç beş gün sonra son bir yılımızı değerlendireceğimiz çayda, simitte buluşmak üzere.
İnşallah.
Hoşça kalın diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Teşekkürler başkanım.
Sen al bu. İsmail abi al gelmiş.
Götürüyorlar insanlar da ama şeye çekiyor, yemin ederim sigara çekiyor. Bu konteyner kaldırmak da büyük yerlerde geçer.